Dik dur, dik. Sevgilisi varmış gibi yürü.
Sevgilisi varmış gibi yürümek nedir ya? Normal yürüyorum ben işte.
Onu Emir'e sevgilim var demeden önce düşünecektin. İnandırmak istiyorsan inandırıcı davranacaksın.
Ben demedim onu, sen dedin.
Ay, ayrıntılara takılma ya. Ayrıntılarla boğulmayalım.
Günaydın.
Aa! Ah! Aa, bunu unuttum sandım. Buradaymış. Bunun içindeydi. Aa, Emir günaydın.
Uyanamazsınız sanıyordum.
<laughs> Uyuduğumuzu bildiğine göre biz uyuyana kadar yanımızdaydı.
Hmm, üç saniyede dalmışızdır zaten.
Hmm. Ay saçları ne güzel oldu bugün.
Ne dağınık biraz ama güzel oldu.
Biraz ay, yok yok harikasın. <laughs> Uyuduk, çok güzel uyuduk. O kadar deliksiz uyuduk ki sabah güzel uyandık.
Günaydın.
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 Bu da buradaymış.
Hı.
Ee, daha iyi misiniz?
Niye sordun? İ- İyiyiz.
İyiyiz biz. <laughs> Biz harikayız. Her zamanki gibi bombayız.
Bomba.
<laughs>
Hmm.
Ama kliniğe geç kalıyoruz. Bombalar da geç kalabilir. Hadi gidelim.
Hayır ya gelin beraber gidelim. Biz de kliniğe gidiyoruz. Niye ayrı ayrı gidelim yani?
Evet.
Ee...
Ya Efsun arkadaşı var ya, e, o bırakacak bizi sağ olsun. Aman. Hatta niye gidiyoruz canım? Gelsin alsın buradan, burada bekleyelim biz. Evet, bekliyoruz.
<laughs> Evet, evet o bir alacak bizi. Sağ olsun öyle teklif etti, ben de olur dedim.
Hmm. Buralarda oturuyor herhalde.
E, evet, yakın, yakın. Şu ötelerde. Şurada, öte, ötede.
Ee, tam, neyse sen Sevda'yı bekletme sıcakta. Siz önden gidin, biz geliriz. <laughs>
Peki, öyle olsun Efsun.
Görüşürüz.
See you.
Efsun çok tatlı kız.
Öyledir.
Baksana bu sabah da bir başka parlıyor. Acaba bu bir arkadaş dedikleri yeni sevgilisi mi?
Bilmem.
Ne konuşuyorlar? <laughs>
Bence kesin öyle. Ben sana söyleyeyim. Bak nasıl değişmiş enerjisi ya. Resmen gözlerinin içi parlıyor. Gece de keyifleri gayet yerindeydi. Sabah da hiç üşenmemiş gayet. Kalkmış, kendini motive etmiş. Bunlar hep aşktan bence.
Dikkat etmedim.
<laughs> İçi kıpır kıpırdır onun şimdi. Böyle görüşmek için her fırsatı değerlendiriyordur falan. Biz de öyleydik ya başlarda. Neyse ya umarım Efsun hak edecek biridir. Ona anlar, kıymet verir. Efsun mutluluğu hak ediyor çünkü. Değil mi?
Ah, gelir şimdi.
Git git sen git git git.
Niye öyle şeyler?
Biraz daha bekle bekle. Olsun bakıyordur aynadan. <laughs>
Niye öyle şeyler yapıyorsun? Niye yalanıma yalan katıyorsun sen?
Yürü hadi yürü, döndü köşeyi yürü. Üf.
Yalancı çoban.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.